O kadar. Hem zavallı da düşünecek hal mi kaldı? Karısının mahkemesi sırasında kör olmuştu zaten.
Neden kör oldu?
Karısını yakaladığı gün bir otomobil kazası geçirmiş. Sonunda kurtulmuş. Kurtulmuş ama gördün işte, kör olarak.
Açılmaz mı gözleri?
Ameliyat çok tehlikeli. Ölürse çocuğunu yapayalnız bırakmaktan korkuyor.
Harun! Harun! Neredesin oğlum?
Buradayım baba.
Nem var senin? Ağladın mı yoksa? Neden ağladın?
O abla da ağladı baba. Fahrettin amca da öyle üzüldü ki bir daha gelmez buraya.
Elimde değil. Hem sen annenden başka bir kadının bu eve girmesini ister misin?
Ne olur girerse? Annemin yerini mi alacak? Alabilir mi?
Kimse alamaz.
Sen neden nefret ediyorsun kadınlardan baba?
Beni sever misin Harun?
Çok severim baba.
Geçen gün bir çocuk seni düşürmüştü. Dizin kanamış, canın yanmıştı.
Evet.
Onu da sever misin?
Sever miyim hiç?
İşte sevilmeyen kimselerden nefret edilir.
Peki o abla ne yaptı sana? Neden dinlemedin onu?
Ben bütün kadınlardan nefret ediyorum oğlum.
O çocuk beni itti diye ben de okuldaki bütün arkadaşlarımdan nefret mi edeyim baba?
Ne yapmamı istersin?
O ablaya ders ver baba. O da gelsin, Fahrettin amca da gelsin. Babacığım, ne olur yalvarırım sana. O ablayı çok sevdim ben.
Benim için yaptıklarınıza teşekkür ederim. Aranıza girmemeliydim.
Haldun'la müşterek bir yanımız var. İkimiz de yalnızız. Onun tek tesellisi oğlu. Şimdi ben de sende buldum tesellimi. Seni yetiştirmek, senin başarı sağlamanı hazırlamak.
Ama daha ilk adımda talihsizliğim kendini belli etti.
El ele verirsek yeneriz talihsizlikleri. Üzülme.
Fahrettin amca! Fahrettin amca!
Hayrola Harun?
Yarın sabah babam sizi bekliyor.
Kovmaktan beter etti bugün. Ne yapacak beni baban?
Yalnız seni değil ablayı da. Ders verecek ona.
Gel bir öpeyim seni.
Sen bıyıklarını neden uzatıyorsun Fahrettin amca?
Hoppala, bu da nereden çıktı şimdi?
Yüzüme battı da.
Benim bıyıklarımdan yüzün acıdıysa git de ablan öpsün seni.
Giderim tabii. Ben çok seviyorum ablayı.
Oh ne güzel bak Fahrettin amca. Anneler de böyle mi öper çocuklarını Gamze abla?
Evet Harun, tıpkı böyle öperler. Koklaya koklaya, bağırlarına basa basa.
Ama ağlıyorsun sen Gamze abla. Neden ağlıyorsun?
Anneler bazen de ağlaya ağlaya öperler çocuklarını.
Belki sen de beni bulursun.
Acaba çok mu kötü okudum efendim?
Hayır hayır, aksine. Çok iyi. Yalnız sesiniz bana yıllar önce dinlediğim bir sesi hatırlattı da.
Bazı yüzler gibi sesler de birbirine benzer.
Evet ama keşke benzemeseydi. Tatsız bir benzeyiş bu.
Şimdi söyle bakayım, hanım kızımın sesini nasıl buldun?
Güzel. Bir iki ay çalışmayla gazinomda okuyabilir.
Yani ders vereceksin değil mi baba?
Şimdi yalnız bırakır mısınız bizi? Çalışmaya başlamadan önce birbirimizi tanımamız lazım. İlkin kabalığım için özür dilerim.
Estağfurullah.
Beni sinirli ve hırçın yapan hep bu içime dönük olan kör gözlerim. Ne bugünüm var ne yarınım. Hep dünü yaşıyorum. İstemeyerek gene kırabilirim kalbinizi.
Kalbim öylesine acıyla dolu ki kırılacak bir yanı kalmadı. Belki gözlerimin görmesinin bir teselli olabileceğini düşünebilirsiniz. İnanın, görerek acı çekmektense kör olmayı tercih ederdim.
Şu halde anlaştık.
Sizin kıymetli vakitlerinizi alacağım.
Karanlıkta yaşayanlar için vaktin önemi yoktur.
Verecek param olmadığını biliyorsunuz sanırım.
Sizden para değil, zaman istiyorum. Oğlum çok yalnız. Ders dışında da ara sıra gelir onunla meşgul olur musunuz?
Teşekkür ederim. Bu benim için ikinci bir lütuf olur.
Son olarak da bu eve giren ilk kadın olduğunuzu unutmamanızı hatırlatırım. Artık başlayabiliriz.